Tamam, biterse bakarız ya. Evet. Yine bağlanamadık, bağlanamadık, bağlanamadık. Neyse şimdi bağlandık. Nereye bağlandık? Gököz Natural Park'a gidiyormuşuz. Hava izin verirse bir tur atıp gelecektik. 25 dakika soktumun kablosunun bağlantısıyla uğraştık yani. Şu kalın kablo işe yaramadı. Apple CarPlay'i göstermedi yani. Sanırım bu şey Apple'ın Sixok data şeysi var ya, kablosu. Pusa bak. Uhu. Evet, temkinli temkinli gidelim. Eğer yol bozarsa ya da sıkılırsak ya da yorulursak geri döneceğiz. Tersten değil. Toplamda böyle 3-4 saatlik bir rota belirlemiştik. Sevgili arabacı, niye götümde geliyorsun acaba, sorma sayıp. Doğru tercih. Motorcunun götünde gitmemek lazım. Çok doğru tercih. Hürmetler. 06 kardeşim benim, Ankaralı kardeşim. Vallahi kablosundan da sikinden de sıkıldım. Sürekli kabloyla uğraşıyoruz ya. Ağzına sıçacağım kablosunun ya. Şöyle kaliteli bir tane alalım.
Orji. Ya bu iş görüyor. Bir tane de şu var. Onu sokamadık abi. Anchor yol için aldık diye buraya sokmuyorum. Kısa mesafelerde şey yapabiliriz yani. Adını sen söyle. Şu çakmaklıktan şarj alırız dedik. Onu da alamıyoruz. Ya buna bir multiply sokabiliriz. İki tane kaldırır mı? Onu bilmiyorum. Niye öyle yapayım? Çakmaklık yine alabilirim. Ama başka bir marka alacağız anladığım kadarıyla. Kırıldı. Tek yapalım. Tek USB. İkili değil. Dümdüz çakmaklık giriş. Gököz neresi bilmiyorum. Bakalım. Belki biliyorum. Gittiğim yerlerden birisi de adını bilmiyor olabilirim. Bugün rahmetliyi dinliyordum. Şeyin içerisinde gazla oynuyorsan bakışın düşmüştür diyor. Çok doğru, çok yerinde bir tespit. Kendimde yakaladım. Allah rahmet eylesin. Adam gitti ama çok çok büyük bir eser bıraktı yani. Şey düşmüştür, ıslaktır diye çok gaz açmıyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Deli bir inşaat var. Ne olan dağa delmişler adamlar. Servisi gördük. O da bizi gördü mü? I don't think so. Köpecikler.
Gel amına koyayım, buradan gel. Sikik. Ah. Sikik 2. Gördünüz mü? Biri şerit ortalıyor, biri de solluyor. Sen varmışsın, yokmuşsun. Çok da sikindeydi açıkçası. Arkadan gelenleri de gördüm. Yer ıslak. Şimdi ah. Burada mevzu şu. Sen şimdi sağa yanaşınca sana yol verdin sanıyorlar. Öyle bir sorun var. Halbuki yol vermiyorsun sen. Pozisyon alıyorsun. Ama tabii arabacı bunu bilmediği için adam doğal olarak öyle bir tık daha hızlı gitmem gerektiğini düşünüyorum ama yerde ıslak. Dik döneriz, yapacak bir şey yok. Sis, pus. Abi hiç güvenmiyorum ya. Nereye gideceğiz? Keles yoluna mı gideceğiz? Düz gideceğiz. Oradan oraya dönmeyeceğiz. Biz buradan çıkacağız. Evet, şöyle. Bakalım.